Al Emre al, götüne sokarsın aga.
Aa! Ananı sikerim seni orospu çocuğu. Allah belanı versin hayvan. Küfür edenin amına koyayım. Boşa kaçmasın, Arçelik'e kaçsın.
Ben. Ay!
Merhabalar, ben Emrecan, bugün sizlerle Far Cry 3 oynuyoruz. Far Cry yeni serimiz. Ara sahneleri geçtim. Şuradan devam ediyoruz. Ses inşallah benim sesim daha iyi geliyordur. Oyunu fazla oynamadım. Bir kere oynadım. Sonra da indireyim dedim. İndirdim. Yamayı ikinci bölümde yapacağım şimdi. Direkt çekmek isterim, indirmez. Sesim inşallah iyi geliyordur. Hala kaçacağız. Tam bilmiyorum her şeyi. Sadece bu kaçma bölümünde bir kere öldüm. Şöyle mi gideceğiz? Ne yapacağız? Fuck. İyi, fazla kasmıyor. Nasıl eğiliyoruz? Ha. Yürü. <coughs> Yani sonunda Minecraft'tan <coughs> kusura bakmayın ya. <coughs> Lan geber ha. Sonunda Minecraft'tan başka bir şey çekiyoruz, farklı bir şey. <coughs> Lan. Ha, kusura bakmayın. Arkadaşlar bugün kafamı bir kırdım. Dikiş attılar ya. Kusura bakmayın. Bayağıdır video gelmiyor. Dikiş attılar. Bu dikişli halimle bile size video çekiyorum. Şu an evde oturup dinlenmem lazım. ESC'ye bas. Bastık. <clears throat> Kalk ayağa. Allah. Pitbull. Ha, ben burada öldüm işte. Adamlara gözüktüm. Köpekli bölüm. Devamını bilmiyorum. Ana bize bakıyor. Yazık la. Ama domuz oğlum. <clears throat> Bıçak sesi duydum. Ha, bu oyunlarda hiç konuşmayı sevmem var ya. <coughs> E. Çakmak, tablet, kamera, telefon. Ve harita mı lo? Gazete diyecektim ha. Tamam, yukarıda da görev tamamlandı diyor. Allah adam. Dur diyor bana. Seha.
Orada ne var? Oraya mı gideyim? T'ye basıyor. Ana. Ha, buraya atacağım. Ha, taş atıyoruz herhalde. Taş işareti var karşıda. Yanlış atamadım. At. Aha. Ha, adam oraya gidecek. Biz nereye gideceğiz? <coughs> Oraya mı gideceğiz bize? Heh. Kalk kalk. Hı. Ananı. Vay koçum. Korkuyor mu la bizim adam? C C C C. Korkuyor la. Herhalde adam öldürmekten korkuyor. 40 FPS'te oynuyorum la. 39-40. Adamlar orada. Ana, infaz ediyorlar la. Allah beni de al. <clears throat> Oğlum bunlar bizi nasıl görmüyor ya? <clears throat> Bir şey anlamıyorum. Ne yapacağız? Abi kendi sesimi duyamıyorum. T, ha yine oraya. Allah, zıpladım lan. Abi bir kişi daha öldü. Geliyorum kanka, yürü. Fuck. Oğlum insan taşı attığın yöne bakar la. Mallar niye taşın gittiği yöne bakıyor? <coughs> Ay, kalk la yürü. Kız sesi duydum lan. Ay, kafayı eziyor. Ne oluyor lan? Şu ateş yanan yere mi gideceğiz? Hızlı yürü ya. <coughs> Ha?
Allah. Öldü la. Boşluğa bas. Bas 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 çek. Basılı mı tutacağız? Ha tuttum tamam. Ölme ya, ben tek başına gidemem. Abi bu adamı koruyacak mıydık biz de? Yanlış mı yaptık görevi? Öldü lan. Pislik herif. Oğlum bu bana niye koş diyor? Aa, L shift. Koş kanka. Hadi. Aa, vurma lan. Vurma sikerim ağzı. <coughs> Lan la la oğlum. Oğlum ya vurma. Allah. Oğlum ben kontrol edemiyorum. Aa bayılacak şimdi değil mi? Ha devam mı ediyoruz? Ha? Yürü. Go Selim go. Yürü. Aa zıplayacağız. Allahu Ekber. Düştün mü la? Yok. La kendi kendime düşüp duruyorum. Q Q. Öldüm la. Ayı sen niye vuruyorsun bana la? Hayırdır ayı. Ölme. Ya ölme. Ölme. Abi ölme ya. En baştan mı başlayacağız şimdi? Yapmayın şunu bana abi, hiç sevmiyorum ya. Of ya. Koş. Nereden başladık lan? <coughs> Ay. Koş koş koş. He daha demin zıplamalı yer işte. Of oğlum adamlar helikopterle vuruyor, işi gücü yok. Adam hem koş diyor hem de helikopter çağırıyor. Ya ayı vurma ayı. Aha. Aha. Zıpla zıpla zıpla. Çık çık çık. Koş. Oğlum geyiklere bak la. <coughs> Yürü. C.
Ha iyi gelmiyorlar. Mallar kaybettiler. Aa eğil. Ana. Ana sikim. Bas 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 space. Boşluk. Bas bas hadi. Allah. Çok şekilde ha. Bu gerizekalı niye gecenin köründe gözlük takıyor? Aha. Geldi köpekler geldi. Yuh lan, Sırat köprüsü mü lan bu yuh. La yüzerim daha iyi lan. La pamp la vurma ağzına sıçarım ha. Hayır. Yine bitiremedik ya. <coughs> Of. Daha oyun mu başlamadı? Abi ya of. İyi o zaman da bu oyunun şeyi herhalde. Bu bizim adam. İyi adam mı la bu? Ölmedi mi la o? Ne oluyor ya? Evet arkadaşlar geri döndüm. Annem odaya girdi la. <laughs> Baskın var. Ne oldu la? Ne oldu? Ha. Ha ayılmaya kalkıyoruz. Çalışıyoruz. O ne la, maskeye bak. Al işte. La oğlum kolumuzu kırıyor la. Oğlum psikopata bak. Kızılderili. Yo komutan la bu. Oğlum bu ne la? Kesin düşman bu var ya, iyi adam falan değil, rol yapıyor. <coughs> Aa bak dedim, adam şüphelenmiş zaten. Aa bak ben dedim abi, ben biliyorum. Gördün mü, ben biliyorum dedim. Ne diyor la bu? Keşke Türkçe ama olsaydı. Ne yapıyor la bu, iyi adam mı la? Vay. İyi adam la herhalde. Oha muma bak. Kolu dönüyor la, bak bileğe bak bak. Ha bilek diyorum. Of. Ev süpürüyor annem, inşallah ses gelmiyordur.
Oha ya anne yeter. Of abi ara sahneyi nasıl geçiyoruz? Bu ne ya? Abi tavuğun ölüsü var arkada lan. Çürümüyor mu tavuk? Ha şehir bura. <coughs> Biç diyor la bu. Takip ederek bakalım. Hey millet, yeni bir adam geldi. Adı Jason. Kampa yeni geldi. Kampmış la bura. Tiplere bak ya, ben burada yaşamam abi. Ana şuna bak. Herhalde buranın patronu bu. <laughs> Ah. Kızlara bak la. Burada veren verenedir şimdi. Buradaki herkes var ya. Anası babaları da yok. Baksana hepsi genç. E belki evde oturuyorlar. Nereden biliyorsun Emrecan? Marık. Para veriyor la. Al diyor. Alıyor. Gun shop. Gun shop. Yürü. Selamünaleyküm abla. La senin bu tip ne la, sen silah mı satıyorsun la? Vururum oğlum senin la. Hayırdır la? Nasıl alacağız? Buy. Buy yani. Ok. Şunu al. Buy. Para yok. Başka accept. Buy. Para yok. Çık. Biz gidiyoruz. Hadi görüşürüz. Abicim hızlı yürü, ben seni mi bekleyeceğim? Ne diyor la bu? Ha ben senden hızlı giderim daha iyi. ESC. Bastık. Oo. Jason Brody. Grant Brody. He bu ölen. Ha biz de buyuz. Bakayım. Ha bu da bizi öldürmeye çalışıyor. Ya da ellerinde bir tane bu adam var, biz onu kurtaracağız. Ne diyorum ben abi? O zaman ben videoyu burada bir bakayım kaç dakika olmuş. Tamam arkadaşlar, devam ettim. Birazdan kapatırım. Hatta burada kapatayım mı? Aynen burada kapatayım. Save diyelim.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni serimiz Far Cry 3'tür. Hayırlı olsun. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.